Dünya ve ahiretin ne anlama geldiğini de sormak istiyorum. Kur'an'a göre hocam iki alem mi vardır? Dünya ve ahiret olmak üzere.
Vatan. Vatan çok önemli. Asli vatan, vatanı asli, vatanı sükna. Vatanı sükna doğup büyüdüğümüz, hoplayıp zıpladığımız, eğlendiğimiz, İslam eğlenceye karşı değil, bak bunu söyleyeyim. Ama insan gibi eğlenmek.
Etrafa zarar vermeden, aşırıya kaçmadan belki, evet.
İslam böyle motomot, böyle surat, yok böyle bir şey ya. İslam suratlı insanı sevmez zaten. İslam'da güleceksin, tebessüm edeceksin. Karşıdaki insana selam veriyorsun. Limen ekabel kelam. Onu, soruyu unutturmayın bana.
<laughs> Yok yok, hatırlatırım.
Ama çok önemli bir hadis-i şerif hatırıma geldi. İslam'ın peygamberi Kubbe-i Hadra'nın altında sohbet ediyorlar. Böyle bizim sohbet ettiğimiz gibi. Diyor ki ashabım ve ümmetim, dört şey yaparsanız cennete girersiniz. Dört şey. Sayayım mı?
Tabii ki.
Bu dört şeyi, bu dört şeyi yap, sayarsam öğrenmiş olacaksınız.
<laughs> Buyurun lütfen.
Kardeşlerim de öğrenmiş olacak. Yapmak üzerimize vacip olur. Ama zor bir şey değil. Vallahi zor değil. Billahi zor değil. Ayakkabıyı giyip, bağlı bir ayakkabıyı giyip, ayakkabıyı bağlamaktan çok daha kolay ezberlersiniz bu hadis-i şerifi. Sayalım mı kardeşlerime?
Tabii ki, tabii ki.
Sayalım.
Mutlu olurum.
Ashabım ve ümmetim, dört şey yaparsanız eğer cennete girersiniz. Nasıl gireriz ya Resulallah? Limen ekabel kelam ve et'amet taam ve efşes selam ve salla billeylu ve nasu niyam. Dört şey. Hocam Arapçasını söyledim.
Evet. Bilenler anladı ne güzel ama biz bilmeyenler anlayamadık tabii.
Allah'ın Resulü böyle vuruyorlar. Limen ekabel kelam. Ashabım ve ümmetim ne olur? Eski cahiliye devrindeki insanların yaptığı gibi yapmayın. Ne yapmalım ya Resulallah? Neyi yapmayalım ya Resulallah? Konuşurken siz Müslümansınız, müminsiniz, Hazreti Muhammed'in ümmetisiniz. Tatlı dil ve güler yüzle konuşun. Kırıcı olmayın, üzücü olmayın, kalp kırmayın, gönül yıkmayın. Ben, adam şimdi diyor ki, er, adam derken Kur'an-ı Kerim kadın ve erkeğe er kişi der.
Hı hı.
Hem kadından hem erkekten bahsederken er kişi şöyle, er kişi böyle. Yani bu kadındı bu erkekti demez, er kişi. Şimdi bu memlekette erkekler, kadınlar, özellikle gençlerde şöyle bir şey duymaya başladım. Ben Allah'ın bildiğini kuldan mı saklayayım? Sakla lan. Sakla sakla. Allah'la senin aranda geçen günahı başkasına söyleme.
Başkasını şahit tutma. Ben şunları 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 yaptım. Televizyon ekranında söylüyor adam yahu.
Hı hı.
Yapmayın bunu. Büyük günah. Sizi dinleyen, söylediklerinize şahit olan herkes mahşerde diyecek ki bu televizyon ekranında böyle söyledi. Ben bu kulaklarımla duydum ya Rabbi.
Hı hı.
Diyecek. Onun için aman ha, limen ekabel kelam. Tatlı dil ve güler yüzle konuş. İkincisi ve et'amet taam. Yediklerinizden içtiklerinizden de ikram edin. Yalnız kendiniz için yemeyin yahu. İkram edin. Sahabe geldi, parmak kaldırdı, dedi ki ya Resulallah ikram edecek bir şeyim yok. Sen de bir bardak su ver.
Hı hı.
Bir bardak su ver ya. Hurması olan hurma versin, ekmeği olan ekmek versin, sütü olan süt versin. İşte bu. Ve atesimu bihablillahi cemi'an ve la teferraku. Ayeti celile. Hacı hoca şeyh derviş sözü değil bu. Sakallıymış, cübbeliymiş, şalvarlıymış, beni hiç enterese etmiyor. Kur'an böyle söylüyorsa bu iş böyledir. Ne diyor Kur'an? Ve atesimu bihablillahi cemi'an ve la teferraku. Hepiniz toptan sımsıkı Allah'ın ipi olan Kur'an-ı Kerim'e sarılın. Sakın ha parçalanıp ayrılmayın. Allah'ın üzerinizdeki nimetini düşünün. Hani siz birbirlerinizle düşman idiniz de o kalplerinizi İslam ile birleştirdi, kardeş olmuştunuz. İslam kardeşi, din kardeşi olmuştunuz. Ya din kardeşi komşusu açken kendisi evde tok yatar mı? Kendi çocuğunu okuturken komşunun çocuğu okuyamazsa ayıp olmaz mı? Allah'a ne diyeceksiniz? Allah sorarsa komşunun çocuğunu niye okutmadın derse ne diyeceksin? Sen zengindin, ben sana para verdim, mal verdim, mülk verdim. Paranın üstüne yığdın, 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 yığdın. Bankaya gittin, faiz aldın, faize yatırdın. Ama komşunun çocuğunu okulda okutmadın derse utanmayacak mısın? Hani kardeşlik? Kur'an böyle söylüyor. Geçtik. Üçüncüsü ve et'amet taam ve efşes selam, mutlaka Allah'ın selamıyla selamlaşın. Gençler, özellikle gençler, İslam sizin omuzlarınızda yük, yükselecek. Hiç bir şey daha söyleyeyim. Ezber bozan bir ayet okuyayım şimdi. Dikkat ediniz. Benim sözüm değil. Onun için çok rahat okuyorum. Estaizu billah. Ve kul câel hakku ve zehekal batıl. İnnel batıle kâne zehû. Cenab-ı Hak diyor ki hak geldiği zaman batıl zail olur. Hak geldiği zaman, hak ve hakikati ortaya koyduğunuz zaman batıl bozulur, yok olur, ortadan kalkar. İkincisi, yuridûne liyutfi'û nûrallâhi bi efvâhihim.
Cenab-ı Hak böyle söylüyor. Madem ki bizim Beyaz T V'de bugün son programımız, tüyümüzü tüsümüzü bir dökelim. <laughs> Kardeşlerimize vasiyet babında bu ayetleri kulaklarına küpe olarak takalım. Yuridûne liyutfi'û nûrallâhi bi efvâhihim vallâhu mutimmu nûrihi velev kerihel kâfirûn. İster kabul edin, ister etmeyin. İster benimseyin, ister reddedin. Ama şunu bilin ki yeryüzüne İslam hakim olacak. Yuridûne liyutfi'û nûrallâhi bi efvâhihim. Allah böyle söylüyorsa bu iş böyledir. Şimdi bir fetret devri geçiriyor dünya. Ve onun bu fetret devrinin acısını da biz millet olarak çok büyük şekilde çekiyoruz. Cenab-ı Hak bütün acı çeken kardeşlerimize, Filistin'den Doğu Türkistan'a, Irak'tan Suriye'ye varıncaya kadar bütün eziyet çeken kardeşlerimize hak ve hakikat yolunda zafer nasip eylesin inşallah.
Gerçekten öyle. Amin, amin, evet.
Dördüncüsü, üçüncüsü selam vereceksiniz. Hı hı. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Dördüncüsü ne? Dördüncüsü de şu. Ve salla billeyli ve nasu niyam. Hadis-i şerifin dördüncüsü. Herkesin horul horul yattığı bir zamanda geceleyin kalkıp teheccüd namazı kılacaksınız. Hı hı. Gece namazı. Herkes yatıyor. Üzerine farz değil.
Benim annem herhalde bir yirmi yıldır yapıyor bunu.
Allah kabul etsin.
Evet.
Bize de dua etsin. Aman ha.
<laughs> Her zaman izliyordur zaten şimdi sizi mutlaka.
Annenize söyleyin. Ellerinden öpüyoruz. Ellerinden öpüyoruz. Bize de dua etsin aman. Geceleyin kalkın teheccüd namazı kılın. O geceleyin sıcacık yatağı terk etmek her baba yiğidin harcı değil.
Evet.
Her erkeğin, her kadının, Kur'an tabiriyle her er kişinin harcı değil. Teheccüd namazında diyorsun ki Allah'ım ben geldim. Ben insanım. Senin yarattığın varlığım ben. İnsan ne demek? İnsanın tarifi, kitabi tarifini veriyorum. Günah işleyen canlıya insan denir. Ben insanım, günah işleyeceğim. Cenab-ı Hak diyor ki işlemiş olduğunuz günahınızın karşısında tövbe ve dualarınız olmasaydı siz ne işe yarardınız? Beli bükülmüş ihtiyarlarınızın duası olmasaydı siz ne işe... Ya şimdi gençler anne beli bükülen anne babanın duasını almak yerine onları kapı dışarı bırakıyor, huzur evine gönderiyor. Cenab-ı Hak utanmadınız mı derse ne diyeceksiniz?
Evet.
Ve maalesef bunu diplomalı insanlar yapıyor. Köylü yapmıyor, avam insan yapmıyor, çiftçi yapmıyor bunu. Diplomalı insan, boynu kravatlı, hani benim talebeliğim zamanında beyaz yakalı derlerdi.
Evet, hala diyorlar öyle. <laughs> Evet.
Nereye gidiyorsunuz yahu? Öleceksiniz. Onun için ve salla billeyli ve nasu niyam, geceleyin kalkın, Allah'ım ben geldim. Günahım ne olursa olsun. Eş koşmuyorum, şerik koşmuyorum, kul hakkı yememeye çalışıyorum. Onun ötesindeki günahlarım da sana ait. Affedersen ancak sen affedersin. Affetmezsen sen bilirsin. Ben geleyim duamı yapayım da ister affet ister. Ama benim bildiğim bir şey var. Kardeşlerime de aynen söylüyorum. Sen duanı yap, gerisini Allah'a bırak. Allah'ın işine karışma. Allah'ın adına laf söyleme. Profesör müsün, doçent misin, felsefeci misin, mantıkçı mısın, sosyolog musun, astronom musun, her neyse. Nedir ya? Bıktık. Bıktık. Falcılardan bıktık. Yıldıznameye bakanlardan bıktık. Bıktık. Allah, Cenab-ı Hak diyor ki fala bakmayın, baktırmayın. Geçtik.